Merhaba, burası Operatör Doktor Salih Emre Üregen'in Estetik ve Plastik Cerrahi Kliniği Esteclub. Ben kliniğin genel koordinatörü Çiğdem Gündüzbey Üregen. Esteclub olarak 12 yıllık bir estetik cerrahi tecrübesiyle hastalarımıza hizmet vermekteyiz ve kliniğimiz İstanbul Fulya Şişli'de Teras Fulya Residence'da bulunmaktadır. Kliniğimizde hastalara hizmet verdiğimiz branşlar arasında burun estetiği, nefes alma sorunlarının çözülmesi, kulak estetiği operasyonları, meme büyütme, küçültme ve dikleştirme ameliyatları, karın germe operasyonları, liposuction ameliyatları ile aynı zamanda medikal estetik uygulamalar olan botoks, dolgu, yağ enjeksiyonları, PRP, dermaroller gibi medikal estetik uygulamalar da gerçekleştirmekteyiz. Esteclub'a estetik cerrahi düşüncesiyle başvuran hastalarımızın ilk görüşmelerini öncelikle burada beraberce yapıyoruz. Ve tüm estetik uygulamalarda temel amacımız hastaların doğal güzelliklerini, natürel görüntülerini koruyacak yönde hareket etmek oluyor. Çünkü bir estetik cerrahi girişim doğallığa, kişinin öz yapısına ne kadar yakın ise o kadar güzel sonuçlar doğuracaktır diye düşünüyoruz. Temel hedef, kişinin yüzünde veya vücudunda var olan temel güzellikleri daha ön plana çıkartacak küçük estetik cerrahi dokunuşlar yapmaktır. Tabii ki bu dokunuşlar oldukça etkili değişimler yaratmaktadır. Kişinin genel yapısında çok büyük bir değişim oluşturmadan dış görünüşü oldukça olumlu yönde etkileyecektir. Türkiye'nin çeşitli şehirlerinden ve yurt dışından bize estetik cerrahi planı ile başvuran hastalarımıza da bir takım VIP hizmetler uyguluyoruz. Onların öncelikle havaalanından özel aracımızla kliniğimize transportu, Doktor Salih Emre Bey ile görüşmeleri ve muayenelerinin ardından otellerine taşınmaları, orada bir gece konakladıktan sonra ameliyat aşaması için hastaneye yine transportlarını biz sağlıyoruz. Hastanede ameliyatlarını takiben bir gece kalışları ve ertesi gün sağlıkla ve estetik cerrahi anlamında da mutlu bir şekilde onların taburculuk işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Sonra otellerinde bir hafta konakladıkları sürece de her zaman onların yanında bulunmaya gayret ediyoruz.